Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı <clears throat> severler. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugün sizinle küçük bir mısır yapacağız arkadaşlar. Daha önceden bir mısır yapmıştık. Şimdi tekrardan bir tasarım yapacağız. Şöyle renklerimizi alalım. Şimdi öncelikle mısırın iç kısmını yapalım arkadaşlar. Mısır kozalağı diyoruz ya. Mısır kozalağı dediğimiz iç kısmını. Küçük yapacağım ben daha çabuk bitmesi için. Siz de şöyle elinizle yuvarlayın. Yukarıya doğru daha ince olsun. Aşağısı kalın. Evet, bu ölçüler yeterlidir arkadaşlar. İç kısmına istediğiniz rengi uygulayabilirsiniz. Zaten sarı ile kaplayacağım için gözükmeyecek o. Herhangi bir renkte olabilir. Şöyle. Bu tamam. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi mısırları yapacağız. Mısır tanelerini yapacağız. Mısır tanelerini yaparken şöyle bir yöntem kullanacağım ben. Bunu iyice uzatın. İyice uzatın arkadaşlar. İyice. İnceltin. Mısır kozasının, yani şunun etrafına saracağım bunu. O yüzden ince ve uzun olsun. İsterseniz iki parça olarak da yapabilirsiniz. Hani size kalmış. Bir seferde yaparsanız uzun, bir seferde doladığınızda bitecektir. İnceliğine de dikkat edin. Bazı yerlerden kopmasın. Fazla inceltirseniz. <clears throat> Şuradan ben koparacağım artık. Şöyle. Biraz daha inceltebilirsiniz. Dikkatli inceltin. İncelttikçe kopma ihtimali olabiliyor. Şuradan da ben koparacağım arkadaşlar.
Evet, şimdi dolamaya geçelim arkadaşlar. Şöyle başlarsınız. Biraz daha incelteyim. Evet. Şöyle başlıyorsunuz. Bakın şu alt kısımdan başlayın. Şöyle. Şöyle devam edin. Dolandırın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde. Tamam. Şöyle. Bir daha, bir parça daha hazırlayalım. Kısa geldi bu. Şöyle kısa geldi. O kaldığı yerden devam edeceğiz. Hemen hemen onun kadar bir tane daha hazırlayalım. Yine dolayalım arkadaşlar. Şu kaldığı yerden. Bir seri daha. Şöyle. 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 Üst kısımdaki kozalak da kalsın. Ucu gözüksün yani. Ya da istiyorsanız tamamlayabilirsiniz de o kısmı. Orayı da tamamlayalım arkadaşlar. Yapmışken o kısımda bitsin. Bir parça daha hazırlıyoruz. <clears throat> Şöyle. Çok az kaldı. Kopan parçayı tekrardan birleştirebilirsiniz. Evet, bunu da tamamlayalım arkadaşlar. Gerçi şu da belki yeterli olur. Şöyle. Şöyle yeterlidir arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şu an şu pozisyonda kozalağın dış kısmını halledelim arkadaşlar şimdi. Şu renkleri yukarı kaldıralım. Kozalağın dış kısmında yaprakları oluyor ya. Yapraklarını halledelim. Şöyle. Yaprak yapalım. Şöyle inceltiyorum. Kart yardımıyla ya da elinizle de yapabilirsiniz bu hareketi. Yani şöyle kartınız yoksa elinizle de inceltin iyice. İnce olsun. Bu kadar incelik yeterlidir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şöyle isterseniz ikiye bölün önce.
Şöyle bir tane buraya, bir tane de buraya. Şöyle şu formatta yeterlidir. Bir de şuradan yapalım arkadaşlar. Şurada yapalım. Şöyle bir tane de şöyle geçirelim. Tamam. Bu yeterlidir. Şöyle üstüne oturtturacağız arkadaşlar. Şöyle. Şunu da şuradan. Şöyle iki tane yaptım ben. İsterseniz bir tane daha yapayım. Şundan bir tane daha da yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bu da tamamdır. Bakın. Alt kısmını da ayarlayalım. Şimdi bir de şunu yapacağız arkadaşlar. Bu tamam. Şöyle. Kartınızda şöyle mısır taneleri belli olsun. Şöyle bakın. Mısır taneleri belli olmalı burada. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Mısır tanelerini. Şöyle. Tamam. Evet, videomuz hazırdır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii siz dilerseniz bunu daha uzun da yapabilirsiniz. Hani mısırı biraz daha uzun. Benimki biraz şişman bir mısır oldu. Alt kısımlarını da yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşmayı, çevrenize önermeyi de unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler. Hoşça kalın.